Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. T V H B R stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. T V H B R sadece YouTube'da.
Seviyorum. Sevgine de inanıyorum. Kongrelerimizde görev üstlenecek kardeşlerimi şimdiden tebrik ediyor. Kendilerine ve yönetimlerine başarılar diliyorum. Kuruluşundan bugüne kadar ana kademede, kadın kollarında, gençlik kollarında, AK Parti teşkilatlarımızın tüm organlarında vazife üstlenmiş. Seni, tamam, seviyorum, seviyorum. Sevgine de inanıyorum. Kongrelerimizde görev üstlenecek kardeşlerimi şimdiden tebrik ediyor. Kendilerine ve yönetimlerine başarılar diliyorum. Kuruluşundan bugüne kadar ana kademede, kadın kollarında, gençlik kollarında, AK Parti teşkilatlarımızın tüm organlarında vazife üstlenmiş, emek vermiş, mücadele etmiş kardeş.